Herkese Samandağ'dan selamlar, sevgiler. Bugün özgürlük yürüyüşümüzün birinci günü. Ee, açıkçası biraz zor bir etaptı. İlk gün olmasının da getirdiği bir şeyle. Ee, otuz kilometrenin üstünde yol yürüdük. Ee, ben ilk gün için bir kere bize destek olan, yanımızda olan e, tüm siyasi parti temsilcilerine, demokratik kitle örgütü temsilcilerine, e, Hatay halkına yürekten teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu özgürlük yürüyüşünün ne kadar e, önemli olduğunu e, onların dayanışmasıyla bir kez daha anlamış olduk. E, sevgili Can Atalay için başlattığımız bu özgürlük yürüyüşü aynı zamanda e, ülkedeki bu iktidara karşı direnen ve iktidarın basit bir enstrümana çevirdiği hukuk ortadan kaldırılarak e, işleyen, yargılama süreçlerinde mağdur edilen, haksız biçimde özgürlükleri elinden, elinden alınan tüm dostlarımız için, tüm yurttaşlarımız için, tüm siyasetçiler için yaptığımız bir yürüyüş. E, Türkiye'nin neredeyse bir bütün olarak bir cezaevine dönüştürüldüğü koşullarda e, özgürlüğümüzü kazanmak için hep birlikte mücadele etmemiz gerekir ön fikriyle ve bu kararlılıkla yola çıktık. E, ülkemiz bir bütün olarak özgürleşinceye kadar bu yürüyüş bir biçimde mutlaka devam edecek ve sonunda e, ülkemizi özgürleştireceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu kararlılığı göstermek için, e, bu inadımızı göstermek için, teslim olmayacağımızı göstermek için e, yürümeye devam edeceğiz. E, tüm yurttaşlarımızı, tüm siyasi parti temsilcilerini hep birlikte yürümeye ve ülkemizi hep birlikte özgürleştirmeye çağırıyoruz. Herkesi bir kez daha sevgiyle selamlıyorum. Yürekten teşekkür ediyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.